Evet, bugün size Labrador köpek ırkından bahsedeceğim biraz. Zaten bizi takip eden kişiler bizim Labrador'a olan yakınlığımızı ve bu ırkın FCI onaylı üreticisi olduğumuzu biliyorlar. Irkın tam adı Labrador Retriever. Goldenlar gibi Retriever ailesinin bir üyesidir. Retrieve etmek yani geri getirmek anlamında bir sözcüktür İngilizce'de. Genellikle de av köpeklerine vurulan avları bulup geri getirmesi sebebiyle bu isim verilmiştir. Labradorlar eski zamanlarda yoğun olarak ördek avında kullanılmışlardır. Hatta günümüzde de hala bu av özelliklerinin kullanıldığını söyleyebiliriz. Parmakların arasındaki perdeler onlara yüzme konusunda müthiş bir beceri sağladığı için vurulan bir avı göle atlayıp metrelerce yüzüp geri getirebilirler. Kökenleri Kanada'dır. Bunun yanında başta Amerika ve İngiltere olmak üzere tüm dünyaya yayılmış en çok tercih edilen köpek ırklarından bir tanesidir. Güçlü, dinamik ve kaslı yapıya sahip labradorlarda cidago yani ön patilerden sırta kadar olan mesafe 55-57 santim kadardır. Erkeklerde vücut ağırlığı 30-35 kilo arasında iken dişilerde bu ağırlık 25-30 kilo arasındadır. Kısa ve sert tüylü tüy yapısına sahiptir. Kürkü çift katlıdır ve bu ona soğuk havalara karşı oldukça dirençli bir hale getirir. İnsanların yanlış bildiği bir şey var ki o da kısa tüy diye fazla tüy dökmez diye sanıyorlar bu ırkı. Fakat bu tamamen yanlış bir bilgi. Diğer köpek ırklarında olduğu gibi dönemlerinde oldukça fazla tüy döken köpeklerdendir. FCI tarafından kabul gören 3 rengi mevcuttur. Bu 3 renk sarı ya da krem rengi, siyah renk ve kahverengi renktir. Tüm vücudu tek renk ve bu renklerden biri olmak zorundadır. Göğsünde bir miktar beyaz lekeye izin verilirken vücudunun geri kalan tüm kısımları tek renk olmalıdır. Son zamanlarda gündemde olan gri ya da blue denilen renk tamamen standart dışıdır ve profesyonel camiada kesinlikle kabul edilmez. Bir Labrador'a sahipseniz onunla yapabilecek aktiviteler konusunda sonsuz seçeneğiniz var demektir. Onunla uzun orman ve şehir yürüyüşleri yapabilirsiniz. Uzun koşulara çıkabilirsiniz. Birlikte dağlara tırmanabilirsiniz. Çadırlı kamp bile yapabilirsiniz. Teknede size eşlik eden mükemmel bir arkadaşa dönüştürebilirsiniz. Hatta beraber su sörfü bile yapabilirsiniz. Yüzmeye ve suda oynamaya bayılan bir köpek ırkıdır. Koku duyuları ve iş yapabilme becerileri o kadar gelişmiştir ki onu bir iz takip köpeği, mayın ve bomba arama köpeği, hatta narkotik köpeği olarak da yetiştirebilirsiniz. Bir Labrador, kedi olsun, diğer köpekler olsun, çocuklar ve diğer insanlar olsun etrafındaki tüm canlılarla uyum içinde yaşamayı başarabilen nadir köpek ırklarından bir tanesidir. Sürekli mutlu ve sevgi doludur. Yaşadığı ortamı ve sunulan imkanları kabullenir ve her şekilde neşeli olmayı başarırlar. Tolerans seviyeleri çok yüksektir. O sebeple yeni köpek sahibi olacaklar ve çocuklu aileler için de mükemmel bir tercihtir. Büyütürken ve eğitilirken amatörler tarafından yapılan hatalar davranış bozukluklarına sebep olsa da bunları düzeltmek bu ırkta çok kolaydır.
Yine bu tolerans seviyesinin yüksek olması, sevgi dolu ve hissi yapıya sahip olmaları onları tüm dünyada terapi ve duygusal destek köpekleri, özel gereksinimli çocuklar ve insanlar için de eşlik köpekleri, servis dog olarak kullanılmalarını sağlamıştır. Bu ırkı sahiplenecek kişiler için şunu söyleyebilirim. Oldukça enerji dolu ve egzersiz ihtiyacı olan köpeklerdir. Özellikle gençlik ve ergenlik dönemlerinde de ondan sakin bir enerji beklenmesi doğru olmaz. 4 yaşından önce de çok fazla sakin bir yapıya geçmezler. Doğru eğitimler ve egzersizlerle bu dönemleri geçirmeniz oldukça önemlidir. Eğitim konusunda oldukça başarılı bir köpek ırkıdır. Çok obur oldukları için ödül mamaları eğitim sürecindeki her şeyi çok kolaylaştıracaktır. Yine çok obur oldukları için kilo almamasına dikkat etmeliyiz. Özellikle çocukluk dönemlerinde sokaktan, evden bulduğu her şeyi ağzına atıp yutma eğiliminde olan bir köpek ırkı. Bu konuya da çok dikkat edilmesi gerekiyor. Her büyük ırkta olduğu gibi bu ırkta da özellikle büyüme çağında kaygan zeminlerden uzak durmalıyız. Merdivenlerden ve yüksek yerlerden atlamamasına özen göstermeliyiz. Büyüme çağında eklem ve kemik güçlendirici ek gıdaları verilmesi gayet etkili olacaktır. Köpeği sahiplenirken aldığınız üreticiye anneden ve babadan yavruya geçebilecek genetik rahatsızlıklar bakımından sağlık testlerinin yapılıp yapılmadığını mutlaka sormalıyız. Labradorlar benim için çok özel köpeklerdir. Sürekli sahibini ve etrafındaki kişileri mutlu etmek için uğraşır dururlar. Ailedeki tüm bireylerle iyi ilişkiler kurup hiyerarşi savaşına neredeyse hiç girmezler. Çocuklara karşı çok kibar ve koruyucudurlar. Her ortamda her şekilde sevecen ve mutludur. Reaktif davranışlar neredeyse yok denecek kadar azdır. O sebeple bu ırkı gönül rahatlığı ile tüm ailelere tavsiye edebilirim.